İşler nasıl babacığım?
Çok yoruldum kızım. Ama o proje vardı ya, onu aldık sonunda.
Bak hiç söylemiyorsun.
Vakti olmamıştır anne, yormadan.
Babamlar da merak ediyordu.
Ararım şimdi. Onlar yazdığı ne yaptı?
Hadi soğutmayın yemeklerinizi.
O zaman ben artık tatlımı alayım, içeriye maça geçeyim biraz, olur mu?
O tatlı tabağı değil, o kardeşimin tabağı.
Sen mi söyledin?
Sen telefonla konuşurken kulağından misafirliğe geldin.
Bir masayı sofra yapan o masada paylaşılanlardır. Hadi buyurun sofraya. Paylaşacağımız çok şey var. Karaca.